Engin Bey az önceki konuşmasında birçok şey söylenecek konu var ama ben uzatacak değilim. 17-25'in yıl dönümü ve 17-25 Aralık bir FETÖ'nün yargı polis işbirliğiyle yapmış olduğu bir darbe girişimidir. 17-25 Aralık operasyonu kurmaca, düzmece bir takım belgelerle, kumpaslarla kurgulanan bir kumpas girişimidir. Dolayısıyla oradaki hiçbir şeyi kabul etmek mümkün değil. Tıpkı Ergenekon
Buyurun, buyurun açıyorum.
davalarında olduğu gibi burada da büyük bir kurgu söz konusudur. FETÖ'nün bir yargı ve emniyet işbirliğiyle yapmış olduğu bir operasyon girişimidir. Cumhurbaşkanımıza ve ailesine yönelik saldırılar sistematik olarak yıllarca hep yapılmıştır. Ama 17 Aralık'ı yıllar geçtikten sonra bugün FETÖ'nün kullanıp attığı bir sakızı alıp çiğnemek bu Gazi Meclis'e yakışmamaktadır. Asla bunu kabul etmiyoruz.
17-25 Aralık'la Ergenekon arasında bir örtüşme, izdüşüm olduğunu söyledi. İkisi de kumpas dedi. Sayın Gül, keşke Ergenekon davaları başladığında bu davaların savcılığına soyunmasaydınız. Ben de şimdi size çok çok teşekkür etseydim. Ama o gün bu davaların savcılığına soyunan Erdoğan'ın şimdi ne kadar yanlış bir iş yaptığını teyit etmiş olmanızdan dolayı da buna rağmen Erdoğan'ın 8 yıl önce yaptığı yanlışı düzelttiğiniz için
Sayın Gül'e teşekkür ediyorum. Yıllar sonra bu akşam Ergenekon davasının bir kumpas davası olduğunu meclis çatısı altından bir kere daha ifade etti. Yalnız kaderin cilvesine bakın ki Sayın Başkan, ben o davada, o kumpas davasında sokaklarda yatarken, zulüm görürken siz Adalet Bakanıydınız. Doğru mu? Baktım tarihlere, o davanın görüldüğü dönemde siz Adalet Bakanıydınız bu ülkede. Ve o davanın görüldüğü dönemde tam 4 yıl Adalet Bakanlığı yapmışsınız. Sayın Erdoğan önce ben bu davanın savcısıyım dedi. Sonra da o davanın hakiki savcısı olan o alçağa zırhlı aracını verdi. Şimdi siz diyecek misiniz Sayın Bakan, özür dilemek veya milletten af dilemek bir erdemdir. O davaların görüldüğü dönemde sen orada sürgünde yaşarken, İngiliz zindanlarında yatarken,
Buyurun, buyurun.
sen hiçbir günahın olmadığı halde İngiliz zindanlarında yatarken, sokaklarda yatarken, banklarda uyurken, sokak süpürürken ben burada Adalet Bakanıydım. İşte bu akşam bu meclisin çatısı altında utanıyorum diyecek misin Sayın Başkan? Ailem ve ben tam 12 yıl sürgünde yaşadık ve bu akşam o dönemin Adalet Bakanı olarak diyorsunuz ki o bir kumpas davasıydı. Lütfen bu milletten özür dileyin. Rica ediyorum sizden.
İyi Parti Grup Başkan Vekili Çömez'in az önce açıklamaları oldu. Gecenin bu saatinde çok uzatmak isteyen bir yapıda değilim. Ancak bu açıkça da söylendiği için ifade etmek isterim. Ben 2017 yılında Adalet Bakanı olarak göreve başladım. Ergenekon davası şimdi de baktığımız tarih kayıtlara göre 2008'den itibaren ilk iddianameler açılmış, devam etmiş. Ama Adalet Bakanlığımız sürecinde de ki 15 Temmuz darbesinde de öncesinde 17-25 darbe girişimi gibi FETÖ'nün, emniyetin yapmış olduğu kumpaslarla mücadele eden bir cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz var. Bakın orada bir Habertürk'te bakanken yapmış olduğum bir açıklamayı kısaca paylaşmak isterim. FETÖ ne zaman mutlu olur? Herkesi bir çuvala koy, herkes FETÖ'cü olsun, aradan biz sıvışalım. FETÖ ile mücadeleyi FETÖ yöntemiyle yapamazsınız. Ergenekon'da olduğu gibi delil üreterek yapılan yargılamaları gördük. Bu mücadeleyi hukuk dediğimiz delillerden ancak sana ulaşarak yapabilirsiniz. Gerçek suçluyla masum ayırt etmek çok önemli. Bunu da mahkemeler yapmakta. Muhalif, farklı düşünen birisi bu FETÖ üyesi diye suçlama yapabilir. Bizim yargıdan beklentimiz lekelenmeme hakkını koruyun. Biz insanlar lekelenmesin diye bu düzenlemeyi getirdik. 70 yaşında teyze pazardayken alınıp adeta terörist muamelesi yapmak bu işi sulandırmak anlamına geliyor. Adamın ömrü FETÖ ile mücadeleyle geçmiş, FETÖ'den suçlanıyor. Bunlar yanlış. Bizim dediğimiz budur. Her zaman bakanlık süresince de bunu yaptık. Hükümetimiz de böyle baklaştı. Kayıtlara geçsin.
Teşekkür ederim.
Üzülerek söylüyorum ki FETÖ bir dönem bu ülkede vatansever, ülkesini seven subayları, askerleri, milletvekillerini, siyasetçileri, insanları taciz etmiş, hukuksuz dinlemiş, hukuksuz delil icaz etmiş ve ele geçirdiği yargıyla da onları tutuklamış, cezaevinde öldürmüş, intihar ettirmiştir. Şimdi ben burada tek bir tavsiyede bulunuyorum. Bu konuda bir savunma yapmayın. Burada vebaliniz var. Zekeriya Öz'ün makam arabasında yapılan atamalarda vebaliniz, günahınız var. Bakın bugün 17 Aralık. Şimdi FETÖ bu ülkenin başbakanını dinliyor. Vahim. Dinlemesi vahim.
Açıver. Bu konu çok konuşuldu Türkiye'de. Buyurun.
Çok toparlayacağım. Başbakanı dinliyor. Başbakanın yaptığı telefon görüşmelerini oğluyla deşifre ediyor. Başbakan oğluyla bir parayı sıfırlayıp sıfırlamadığını konuşuyor. Daha sonra acısını söylüyorum. O ayakkabı kutularındaki paralar da muhataplarına iade ediliyor. Şimdi bunun bir savunması olabilir mi? Bunun bir savunması olabilir mi? Burada haksız olan bağırmayın. Ya niye bağırıyorsunuz? Burada yanlış olan usulsüz dinleme, gerçek olan o paralar, o paraları sıfırladı mı oğlum? Bilal demedi mi bu ülkenin başbakanı? Diyor. Ya diyor bunu. Bunu niye inkar ediyorsunuz? Yani bakın bu konuya girmeyin. Anadolu'da çok güzel bir söz. Anadolu'da çok güzel bir söz var. Eğer kuyruğun kağıttansa ateşe yaklaşma. Sizin bu konuda kuyruğunuz kağıttan, yapmayın, yapmayın. Özür dilemeyi bilin.
Bugün burada dönemin başbakanı diyerek Sayın Cumhurbaşkanımıza yargılamak isteyen, Sayın Cumhurbaşkanımızı yargılayıp emniyet yargı işbirliğiyle kumpas kuranların beyanlarını, kumpaslarını, kurgularını gerçekmiş gibi kabul edip bu meclise getirmek asla ama asla bir milletvekiline yakışmıyor. Yakışmıyor.
Üçüncü.
Sayın Gül, konuşmanızı dikkatli bir şekilde izledim. Sayın Gül, siz AK Parti'de görevdeyken, siz AK Parti'nin Adalet Bakanı iken bu dava devam ediyordu. Bu dava bir kumpas davasıydı. O alçak örgüt, o alçak örgüt, ucu dışarıda o emperyal uzantısı örgüt bu ülkede operasyonlarına devam ediyordu. AK Parti iktidara gelirken Sayın Erdoğan'ın diline pelesenk ettiği bir söz vardı. Dicle'nin kenarında bir kuzuyu kurt kapsa ondan ben sorumluyum.
Oho. Evet.
Sizin iktidarınız döneminde bu çeteler palazlandı, masum insanlara zulmettiler, masum insanlara haksızlık ettiler. Ben sizin yerinize olsaydım
Üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.